İbrahim Kiras, saraydaki kadınlar siyasete karışırsa. Geçen haftaki yazıda değinemedim, Osmanlı düzenindeki bozulmanın sebepleri hakkında ileri sürülen muhtelif açıklamalardan biri de, hanedan mensubu kadınların daha kanuni devrinden itibaren devlet işlerine karışmaya başlamaları şeklinde ifade edilir. Bu konuda kadınların saltanatı, cariyelerin iktidarı vesaire diye bestseller kitaplar yazılmıştır. Hürrem Sultan, Kösem Sultan gibi başat figürler popüler romanlara, filmlere, TV dizilerine ilham vermişlerdir. Aslında çok daha fazla sayıda kitaba ve filme konu olmalarını gerektiren ilginçlikte hayatları var bu kadınların. Saraydaki büyük siyasi entrikaların tam göbeğinde yer almışlar, devletin siyasetinin belirlenmesinde, yüksek dereceli devlet yöneticilerinin terfi veya azillerinde ve padişahların tahta çıkarılıp indirilmelerinde etkili olmuşlardı. Yani o günlerdeki iktidar kavgalarında birer siyasi aktör olarak rol oynamışlardır. Gel gelelim, saray kadınlarını Osmanlı sistemindeki duraklama ve gerileme veya isterseniz dönüşüm diye anılan hadisenin doğrudan müsebbipleri arasında görmek ne kadar doğru? Osmanlı iktisadi ve sosyal sistemindeki zayıflamayı, daha yapısal bir zeminde ve dünya ölçeğindeki değişmeler çerçevesinde ele almak gerekmez mi? Devletin askeri ve siyasi kabiliyetlerini rakip güçlerle mukayeseli olarak anlamaya çalışmak daha faydalı olmaz mı? Belki de meseleyi sebep değil sonuç olarak görmek gerekiyor. Yani yönetimdeki dejenerasyonun sonucu olarak kurumların yerini yetkisiz kişi ve grupların almış olmasının hem somut hem de temsili ifadesi, kadınlar saltanatı diye adlandırılan olgu. Dolayısıyla konuyu, kadınların ellerinin hamuruyla siyasete karışması şeklinde yorumlamak cinsiyetçi bir tutum olmakla kalmaz, işin aslını ıskalayan düz ve yanlış bir yaklaşım olur. 4. Murat'a yazdığı raporlarda Osmanlı düzenindeki çürümenin röntgenini çekmiş bulunan Koçi Bey özel olarak saray kadınlarının devlet işlerine karışmalarından söz etmiyor. Ama genel olarak saray halkının bu anlamdaki davranışlarından söz ediyor ve Hassağ'ın, devletteki bozulmanın 982 yılında başlamış olduğunu savunuyor. Söz konusu tarihe kadar vezir-i azamların tam yetkili olarak görev yaptıklarını ve sadece padişahlara karşı sorumlu olduklarını, başka hiç kimsenin işlerine karışamadığını söylüyor. Ancak anılan tarihten sonra padişahın yakınında bulunan bir takım yetkisiz zevatın vezir-i azamlar üzerinde baskı oluşturup kendi istediklerini yaptırmaya çalıştıklarını, istekleri yerine getirilmezse iftiralarla bu kişiyi padişahın gözünden düşürüp azlayn ve hatta katlayn yol açtıklarını anlatıyor. Bu şekilde makamını, canını, malını kaybeden vezirlerin ve paşaların akıbetini gören sonraki devlet yöneticilerinin, biz zaruri iç halkına mütabit ve hevalarına muvafakat idüp, her ne murat iderlerse diri itmez, olduklarını bildiriyor. Bu zümrenin ehliyet ve liyakat sahibi olmayan kişileri rüşvetle önemli makamlara getirdiklerini, tımar ve zeametin hakkı olanlara değil bu saray mensuplarına ve bunların yandaşlarına dağıtıldığı için askeri düzenin bozulduğunu ileri sürüyor. Ayrıca Harem-i Hümayun'a kanuna aykırı şekilde uygunsuz kesimlerden bir kısım yanlış kişilerin girmeye başlamasından şikayet ediyor.
Koçi Bey'in, bozulmanın miladı olarak gösterdiği 982 yılı 2. Selim'in öldüğü ve yerine 3. Murad'ın geçtiği tarihtir. Padişahın annesi Nurbanu Sultan'ın devlet yönetimindeki etkinliğinin şikayet konusu olduğu, hatta Venedik asıllı olan Valide Sultan'ın Venedik yanlısı bir dış politikanın arkasındaki güç olduğu şeklindeki akıl ve mantık dışı iddiaların dile getirildiği dönem. Bu noktada Risale yazarının niçin her daim büyük siyasi entrikalarla adları anılan Hürrem Sultan ile Mihrimah Sultan'ın saltanat devirlerini atlayarak doğrudan 982 senesine işaret ettiği sorulabilir. Bunun sebebi Harem-i Hümayun'un ve Valide Sultanlık makamının gerçek anlamda ancak bu dönemde kurumsal ağırlık kazanmış olmasıyla ilgili olmalı. Diğer yandan, dönemin padişahı 3. Murad'ın tahta geçtikten bir süre sonra devlet işleriyle ilgilenmeyi bırakıp kendini eğlenceye verdiği ve hareme kapandığı kaydedilir kaynaklarda. Dolayısıyla 982 yılının milat olarak belirlenmesinin anlamsız olmadığı söylenebilir. Osmanlı tarihinde 100 yıllık bir süreyi kaplayan saray kadınlarının siyasi ağırlığının -1651'de Kösem Sultan'ın öldürülmesi ve 1656'da Turhan Sultan'ın elindeki iktidar gücünü kendi isteğiyle Köprülü Mehmet Paşa'ya teslim etmesinden sonra sivil ve askeri bürokrasi lehine zayıflayıp nihayet ortadan kalkmış olduğunu hatırlatarak, Koçi Bey'in birine ıslahat raporlarını, diğerine yönetim tavsiyelerini sunduğu iki padişahtan 4. Murad'ın Kösem Sultan'ın oğlu olduğunu, 1. İbrahim'in ise hem Kösem Sultan'ın oğlu hem de Turhan Sultan'ın eşi olduğunu unutmadan.